Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu yobak hamur işi değil, mal maşat işi değil. Turşu sezonu kapanmak üzere, son kez. Bu yapacağım, inşallah bir daha yapmarım. Belki yeriz ama bu yoda turşu zamanı hasadı geçende, bahçelerde hiçbir şeye kalmayende. Geçen sene yaptım. Beni izleyenler bilir. Karışık turşu yapacağım. Dün pazardan aldım ben. Bu çok güzel oluyor. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Hepsi birbirinden güzel oluyor. Önemli olan yapıp yemek. Ee, şöyle size neler kattım, ne doğrayacağımı göstereyim. Bir tane bakınız ilana var. Ondan sonra bir tane de çiçek karnabahar. Bir kilo yakın, belki bir buçuk kilo vardır domates. Bahçemden şu kadar biber buldum. Pazardan alacaktım. Çok güzel. Üç dudak biber beğendim. O da acıymış. Onun için vazgeçtim. Bir kilo salatalık. Kırmızı biberimiz. Ondan sonra bir kilo saravuç. E, böyle yarım kilo garavuç aldım ama bunun hepsini katmamıza gerek yok. Bunun önemli olan arkadaşlar, bilmeyenler için bak, çoğu insan bunu bilmez. Bu turşulara renk verir sadece. Onun için bundan da doğrayacağız, içine renk olması için. Vazgeçilmemiz sarımsak. Ondan sonra nohut neden katıyoruz? Nohut turşuyu besliyor. Onun için nohut, tuzumuz bilir tuz değil, e, peynir tuzu, kaba tuz, kirli tuz diye geçiyor bu. İri tuz da kullanabilirsiniz. İllenimiz için doğrayacağız. Su katmayacağız, sırf e, sirke. Bu fersan sirkesi, ondan katacağım. Keskin olsun, suyunu da böyle içmesi de güzel oluyor da hep de onu da içemiyorsun aslında dokandığı için. Şimdi gelelim ben bunlara. Şunları çekirdeğinden kardeş şuraya ilyen koydum ya ben. Geçen sene Sabahattin babamla birlikte kurduyduk. O da aldıydı değil mi Deyzen'de kardelen?
Neyi, malzemesini mi?
He, onun da az vardı. İkimiz yaklaşık kurduk. Şöyle beşer kiloluk. Üç tane mi geldi? İki tane mi geldi?
İki tane geldi. Bir de bu Nescafe şeyleri var ya, kapları.
He.
Bunların biraz küçüğü. Onları da babaanneme vermiştik.
Değil mi? İki tane böyle, bir de o kahve şeysi geldiydi değil mi?
Aynen.
Doğru.
Hı hı.
Bunların ilk önce şu biberlerin ben çekirdeklerini alayım. Bu arada akşam ekmeğimizi yedik. Eşim işe gitti. Oğlum henüz işten gelmedi. Bazen aynı diyorum ya, oğlum işten gelmedi, eşim yola gitti diye. Sizlere söylemek istiyorum. Hani genellikle videolarda Kardelen'le ikimiz oluyoruz. Eşim evde olmadığı için, oğlum da çalıştığı için haliyle onun araba tamircisi dükkanı var. Arabası yoğun iş olduğu için, hani yapılacak yetişecek araba olduğu için bazen geç geliyor. Başka yerde çalışsaydı, kendisi bir yerde çalışsaydı belki kızardana bu saate kadar bizi çalıştırıyorlar diye. Ama kendisi de aynı geç geliyor.
Bu arada annem söylemeyi unuttu.
Ne istiyor canım?
Biz bugün sobayı yaktık.
He vallahi cam kaç gündür açıktı. Hadi dedim tahtayla tutaştırıverdim. Sıcacık oldu ama.
Aynen. Demin şurada biraz oturdum minderin üstünde mayıştım adeta.
Kardenin üşümesin diye dedim.
Kardeşim kahveyi pişiren içen var burada gı.
Pişiririm birazdan.
Dün biz kahve alırken biz aslında Miri, Miri Ali miydi Kardelen?
Mirvar evet.
He, gelen takipçilerimiz de beğeniyorlar o kahveyi, güzel tadı diye. Dün alan dedik, normal Türk kahvesi aldık. O kahveden de yokmuş. Kardelen de televizyonda mı görmüş nasıl bir şey? Bir dizide karşısına mı çıkmış? Dibek, dibek değil değil mi?
Menengiç.
Menencit mi?
Menengiç evet.
Menengiç mi? Neyse işte ne karın ağrısa.
Onu dizide duydum. Ertesi günde yani kuru yemişçide gördüm.
Aldık. Çoğu kişi iyi oluyor diyor. Çoğu kişi kötü oluyor dediler. Tadını da bilmiyoruz. Yapam içem diyoruz. Ondan bakalım şunu da halleden bir de. Hak neyi gösterecek? Bunların çekirdeklerini çıkardım. Yeşil biberlerinde. Şöyle iri iri doğruyorum. Çok da küçük olmasın. Hani aldığınız anda yenilsin iki ısırımlık diye. Bazen bir misafir geldiğinde iyi oluyor. Değişiklik oluyor. Bu sene şeyden yapmadık. Var diye yapmadık değil mi? Onu kırmızı biber turşusu.
Ondan yapmadık. Yağlıdan ha ondan yaptık.
Yağlıdan yaptık. E, fintos biberden yaptık. Ondan sonra şeyden de yaptık. Normal biber turşusu, salatalı da yaptık. Allah'ım önemli olan tabii ki yedirmek. Telefon çaldı. Nazan aramış. Hem Nazan'la konuştum hem biberimi doğradım. Aynı şekilde de yeşil biberlerini doğruyorum. iki üç tane daha olsa iyiydi de olmayınca ne edem? Olduğu kadar yetiversin. Bak bunlar bahçenin iki kardelen. İnşallah acı değildir.
Bu turşuda da zaten en çok sevdiğim karnabaharla lahana.
Valla yorumlarda da gördüm kardelen fasulye kurduyduk ya.
Evet.
O haşlanıp da turşusu yapılması gerekiyormuş. Ben zannedersem ilk defa yapıyorum. Belki önceden de yapmışımdır, hatırlamıyorum. Bilmediğim için direkt ben sirkeye kattım. Yani haşlanması gerekiyormuş. Haşlanınca fasulyenin turşusu daha bir güzel olurmuş.
Hmm.
Anam ben de birkaç kişi dedi hani böyle yap deyince ben de o şekilde yaptım.
Olduğu kadar ya.
Ha, şimdi bakın arkadaşlar, bunların zaten yudum yıkadım tertemiz, kabını soymamı gerek yok. Dediğim gibi önemli olan bunun renk verecek. Tabii ki bu da yeniliyor. Şu şekilde tekerlekli tekerlekli bunu da doğruyorum. Rengi kıpkırmızı. Bunu genellikle şalgam suyu yaparken de içine katıyorlar. Bir zaman ben evlenmeden önce babamın arkadaşı vardı. Bizim evde yaptılardı. Biz çocuktuk. Yine de yetişkindik de. Vallahi nasıl oldu, içildi mi, içilmedi mi hatırlamıyorum. Bidonların içini doldurdulardı. Biz bahçıvancı olduğumuz için şalgam da vardı evde.
Yiyeceksen yiyebilirsin. Tadı güzeldir bunun.
Mm-mm.
Domalan yıkardılar.
Karnım tok.
Domalan kötü bir anlamda değil. Yumurta mı iyi diyorlarmış. Vallahi çocukken biz öyle derlerdi. Biz de duyduğumuzda diyoruz.
İşte beğenmiyorsan yumurta kır ye hesabı oluyor.
Ha, işte aynı şekilde. Havuçları da aynı şekilde doğruyorum. Bakınız tekerlekte tekerlek şeklinde. Bak şimdiden bile ne rengi iç daha açıcı oldu kardelen. Salatalıkları da böyle doğruyorum. Yuvarlak yuvarlak. Bak bir gündür durdu kardelen salatalık. Yarın da dursa buruşup gideceği de. Doğranırken bile bir şeylik yok bak.
Öyle.
Ya bıçak keskin olduğundan hemen kayıp gidiyor. Bunu da bir kilo aldım. Allah'tan ben turşuyu bundan on beş gün önce kurdum. En küçük boyunu yirmiden aldıydım. Pazarda Uşak çarşamba pazarı daha uygun olur. Ana köylüler genellikle geldiği için. Biz yirmiden aldıydık en küçüğünü. Şimdi otuz beş olmuş. Bu normalde on milyondu. sekiz milyondu. Sadece sekiz. on beşten aldım değil mi? Öyle bir şey olması lazım.
Hı hı.
Yani alan da zor. Satıcı da zor. Bakıp büyütene de zor hesabı. Hepsi de zor. Domatesleri topladık ya bahçeden kardelen.
Hı.
Sararıvermişler birden. Eğirmişler. Hatta bak gösteriyor. Göm göktü ya. Kovadan boşalttım ben dün. Dün mü boşalttım onları? Sabahleyin. Ermişler hep.
Şurada dışarıdakileri mi diyorsun sen, soğanın yanındakileri?
He. Soğanın yanına seriverdim oraya. Hani kova, topladım hep göktü kardelen kovadakiler. Hepsi erimiş.
Buranın ışığını da yakalım. Size göstereyim. Burada bizim takı tuka eşyalarımız var. Belki bize yeni abone olanlar vardır. Şu kapıyı kapatayım bir soğuk girmesin içeriye. Biz geçen yıl çatımızı yaptırdık. İşte bir ocak evimiz var. Hani şöyle hemen kapısını göstereyim sizlere. Buranın yarısını böyle ikiye bölmüş olduk. Buradan bahçedeki soğanlarımız var. Burada inşaat zamanından kalma tahtalar var. Ondan sonra şu çuvalda kovalar var. Ondan sonra soba boruları var. Burası bizim bayağı bir eşyamızı alıyor. Burada yine kurutmalıklarımız var. Evet, bunlar da işte domateslerimiz. Annem dediği gibi normalde bu kadar içinde kırmızı yoktu. Günden güne bunlar da erimişler. Zaten domatesliklerimiz de yolda annem bahçeden. Onların yerine yeşillikleri ekti. Burası da işte tezgahımız.
Havuçların hepsini yukarı çıkarmıştık. Burada yıkarız diye zaten burada yıkadık. Buradaki mutfak dolaplarımız da böylelikle iyi oldu bize. Yine arka tarafta da e, balkonumuz var. Bir de dışarı çıkalım. Dediğim gibi yeni takipçilerimize gösteriyorum. Kış gelmiş kış. Gerçekten soğuk. Artık akşamları, hadi gündüzleri değil de akşamları sobanın yeri, yani e, sobanın yeri diyemedim. Ne denir? Hmm, aranıyor. Evet. Heh.
Salatalığı bitirdim. Karden sizlere domatesi gösteren gelen derken bunu da epey doğradım dilim dilim, aynı sofraya nasıl söğüş domates doğrasak o şekilde. Birer ikişer de demin ağzıma attım. Eşimin halası vardır böyle domates zamanında domates yemiyor kırmızı yıkana. Ha böyle bahçeler biz bozulma deriz. Yani topladığımızda kökeni yolduğumuz anda soğuk vurduğunda bu şekildeyken severim der. Hani böyle yarı ermiş yarı göklü diye. Ama böyle de lezzetli oluyor canım.
Sıkalan mı o?
He.
Normalde domates yemiyormuş değil mi? Ben onu bu sene öğrendim.
Yemiyor. Yemiyor. Ha böyle bahçelerde böyle bozuluyor ya. Böyle yarı erik yarı göklü gibi öyle severim der. Kokuluca diye. Ben de kardelen diyorum. Topladım domatesden diyorsun. Hepsi diyorsun. Günde birer tane erivese benim için iyi olacak. Hani yukarı çıkar çıkar getiririz. Hepsini bir harmama, harmanlarım diyemedim. Şöyle dursun. Şimdi asıl pazarda dayı bunu şey dememiş bu ya. Kesivermemiş iyicele.
Bir geçen de almış çiçek. Onu da annem kızarttı.
Vallahi çok güzel oldu.
Bu da bugün turşuya gidecek.
Bir tane canım istedi. Şundan yiyeyim küçücük bir.
Artık lahana zamanı da geliyor. E, haftaya diyecektim de haftaya saramayız. Temizlik falan yapacağız.
Hı hı.
Bir dahaki haftaya sararız inşallah.
Bir dahakını şey deriz. Şimdi şimdi. Vallahi hadi temizliği de şey ettim. Azıcık daha şey olması lazım. Daha sarmalık oluyor da ana büyük köyde satılıyor ya.
Ha, onlar daha erken canım.
Bu sene olursa alırız gene bir tane kocaman alırız. Bu şekilde de bunları da doğruyorum. Şöyle bakınız. Büyük büyük olmasın. Şunu da şöyle ikiye bölüvereceğim. Kardelen ezelden böyle daha ne diyeyim size lise çağlarında falan birkaç yerde yemiş bu. Neredeydi bilmiyorum. Diyor okuldaydın herhalde.
Okulda yemişimdir.
Çiçek şeysi. Der duru dana çiçek turşusu ve bana da ilginç gelirdi. Hiç, yani ömrüm hayatımda anam evinde falan görmedim ben bu çiçek turşusunu.
Sonradan birkaç yerde ben de yiyince tatlı geldi. Seneden seneye her şeyler değişik şeyler değişiyor yani. Biri birini buluyor tarif. Sen onu da görüyorsun yapıyorsun.
Mesela geçen gün Peril teyze dedi ya kereviz turşusu diye.
He.
Ben ilk defa duydum ömrümde.
Onun, bunun içine katıyormuş o. Yaprağından katıyormuş. Bu karışık turşu var ya. O kerevizin yaprağına katıyorum dedi. Kokusu olsun diye dedi.
Hmm.
Öyle dedi. Vallahi benim boğazıma gitti kız kaldı. Vallahi benim boğazım deli güçlenmiş herhalde. Şu domatesden yiyen bari. Çiçek mahvetti. Kardelenleri de boş durdurmadım bak. Kardelenler sana ki kardelenler öküz gibi oldu.
Çift gibi oldu.
He. Ama arkası yok. Arkası bir tane kardelen var. Sarımsakları soydurdum. Şu şekilde de lahanayı da şöyle doğruyorum. Pek küçük olmasın diyorum ama yine keserken de gidiyor. Bu da mübarek tatlı oluyor ya. Turşunun içine girince.
Aynen.
Değil mi?
Iceberg marul var ya, aynı o gibi.
Şey senin aldığın çiğ köfte şeysiler.
Ha, çiğ köftenin yanındaki maruldan.
Ama marul değil onlar, bunlar mı yoksa ga? A böyle küçük küçük.
Yok ya.
Doğru değil mi? O farklı.
Aynı lezzet değil.
Ben çiğ köfte yemezdim. Yani acılı olduğundan sade de canım istemezdi. Kardelen uşağa gittikçe bazen girem yiyem derken bazen de ev alıp geliyor. Laf ediyoruz yeri göre bunu mu buldun alacak bunu başka iyi bir şey yi diye. Ama vallahi ondan çok biz yiyoruz. At kardelen oluyor, yut biz oluyoruz yeri göre. Ama güzel tadı gerçekten kardelen kalıştığında.
Güzel.
Bir daha gittiğin uşaktan al bari.
Alayım gelin.
Bugün bahçeleri vuracak eminim bak.
E sen çok.
He, bugün bahçeler eminim vuracak.
Bugün tarhanasını döken sabaha kayırmasın.
Değil mi? Ovalanır.
Evet.
Karen sen bana var ya kocaman beyaz ilyen var ya tarnayı elediğim. Şurada yaptım. O ilyeni getireceğim. Bunu da harmanlayamayacağım ben buna. Bu dar gelecek. Hepsi karışacak ya.
Tamam.
Bu ilyen dar geleceği için mecbur bu kocaman ilyeni boşaltacağım ben buna. Şöyle de bir dayıca da Hamide babamın dayıca dediği gibi de harmanlayayım. Şöyle bazen iri de kaçıvermiş gözümün önünde.
Turşuya gel abla, turşuya gel. Kızım ben bunları doğradım da kız. Bunlar orta kısmıymış he. Zehre böyle kalmış ya, göbek kısmı. Takapuskalık bu. Kütür kütür yemesi iyi olur bunun. Şimdi bunu karıştırdım. Şöyle nohudumuz var zaten. Beslemesi için içine attım. Şöyle aldığı kadar bunu içine döşeceğim. Şöyle sofra mendilinin üzerine koyayım da yeri düşürmeye.
Allah.
İnşallah iki şeye bidon alır Kardelen. Başka bidon yok çünkü.
Bana göre almayacak. Nescafe bidonu var ya küçük. Onlar da bunun aynısı sayılır. Sadece biraz küçüğü.
Öyle mi?
Ha, onlara koyuveririz.
Şöyle bastıram ki iyice alsın sinsin. Biz bunu geçen sene yaptığımızda dördüncü gün yemeye başladık. Öyle oldu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Geçen gün videoda söyledin de ben de senden öğrendim.
Değil mi? Öyle oldu çünkü.
Dördüncü gün yemeye başladık dedin.
Ya yemesen bile ne? Görünüşü var ya. Gebeni iyi diyor yani, cazip ediyor seni. Şöyle arasında şöyle iki yemek kaşığı tuzu gezdireyim. Hı. Şöyle şuradan da sarımsağımız var. Azıcık da sarımsağı attım. Şimdi aynı şekilde ikinci bidonda doldurdum. Arasında tuzu kattım. Şimdi sarımsak nerede Kardelen? Şurada da sarımsağına katıyorum. iki üç de yine üzerine. Şimdi artık tuzlarına katma vakti geldi. Şöyle üç, dörder yemek kaşığı yeter. bir, iki, üç, dört. Sirkemiz de yoksa devirim ben bunu muhakkak tasına katayım. Bu kuvvetli sirke arkadaşlar. Fersan üzüm sirkesi. Normalde bazen ben motif sirke de kullanıyorum ama o zaman içine su katmıyorum. Bu biraz keskin olsun diye, içersek diye bu şekilde sirkesini katıyorum. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin gari.
Kız dolmadı o. Pitosundan dola dediydim. Ben Allah'tan evde sirke var.
Daha şu an yarı oldu anne.
Yarım oldu.
Evet, şu an doldu. Biraz kaldı tabii.
Sirke deyip de geçmeyecek. altmış, altmış milyon aldık biz buna. Büyük e, dükkanın adı diyeyim altmış aldık. Küçük ana böyle marketle alıyor ya. Oradan da elli beş milyondu. Böyle bakınız tuzunu, nohudunu suyuna kattık. Birer tane limon tuzu açacağım. O aşağıda. Onu getirdiğimizde kapağını açıp atıverin birer tane limon tuzu. Şöyle kapağını kapatayım. Bu bununki değil mi ki ya? Dur.
O şeyin de, sirkenin de.
Hangi? Bunun muydu o?
Hı hı. İlk denediğin sirkenin kapağıydı.
Ha, bu bunun. Hı. Bu da bunun herhalde.
Daha dur bakalım nereye kapatıyorsun?
He.
Dökmedik ya.
Vallahi akla gelmedi. Bakınız bak rengi değişik hemen bunun arkadaşlar. Gördünüz mü? Karavuç bir de kırmızı biber olduğundan sabaha kadar rengi kıpkırmızı pespembe olur inşallah. Sana çok iş yapmış gibi yoruldum. Mesela birer kilo harcını doğradım. Üç bidonu sirkeyle etmiş oldum. Şu ikinci sirkeyi de açtım. Limon tuzu burada varmış. Şöyle iki tane ikişer ikişer limon tuzundan katıverem. Bu küçük geldi. Şunu katma dedik değil mi Kardelen?
Hı hı. Ona da katılacak.
Şöyle onu da katalım. Bu da tamamdır. Biraz gözümü azıcık dolsun da şey olmasın. Daire tadından birlikte güzel olsun demişler. Atasözlerimiz. Büyüklerimiz öyle demiş. Tuzlarını da kattım aynı şekilde. Nohudunu da attım öbürkünde. Bu demin yarıdaydı zaten değil mi Kardelen ben?
Aynen.
Bunu da doldurdum. Bunu da aynı şekilde katıyorum. Demek ki birer kilodan alınca birer çiçek birer karnabahar üç bidon gelecek. Geçen sene bizim o zaman az mıydı ya? dört bidon mu oldu ki Kardelen?
Hayır, bir Sebahat teyzem, bir bize, bir de küçük işte.
O zaman az olmuş ya.
Bu kadar demek ki malzemesi yoktu.
Harcı mı aynı şekil? O zaman ben bu yıl fazla mı aldım ki?
Sen bunda e, çiçekle şeyi neydi onun adı? Lahanayı full doğradın.
He, o zaman doğramadı mıydım?
Hepsini doğramamıştın.
He, olabilir o zaman.
Anam vallahi sirkeyi su gibi içti turşu gı. Hadi indi gel başıma gelene.
İyi Allah'tan evde fazladan varmış.
Şöyle hepsini de katayım. Adile Naşit'le Şener Şen'in mi? Hayır. Münir Özkul muydu? Vallahi yanlış söylemeyin de. Onların turşu filmi var ya. Benim turşum suyu mu güzel, senin turşun mu derken.
Neşeli Günler değil mi işte?
Anlamadım.
Neşeli Günler.
Tamam işte şey, oyuncuları diyorum ben, oyuncuların kendilerini diyorum.
Filmin adı.
Bu bunun değil kız.
Tamam, Adile Naşit var. Diğer oyuncunun adını hatırlayamadım.
Kardelen bizim kapaklar mı yanlış abam kız? Ha bu bunun. Bu da bunun olması lazım. Hayır bu kapanmıyor kız. Dur. Hadi indi.
Diğerini dene bak, yerde var ya.
Hayır onun olmaması lazım. Bu bunun. Bak bu yeni. Hangisi yeniydi? Ha bu yeni, dur. Sapıttım ya.
Kafam karıştı, ben anlamadım. Neyse sen bildiğin gibi yap.
Hava alırsa bozulur. Tamam bu bununmuş.
Doğru, emekler boşa gitmesin.
Hadi bakalım arkadaşlar. Turşuyu da kurduk. Demin dediğim gibi Allah'ım gale yedirmeye nasip etsin. Önemli olan ağız tadından yemek. Yani bu öz ve az bir turşu videosu olsun diye bunun için hiçbir şeye katmadık. Kahve yapacağız mı Kardelen? Ya da tadınız mı ki? Cesaret edemedim şimdi. Burada videoyu sonlandıralım. Bir videonun daha sonuna geldik. Turşu yapmanızı tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yapmaya değer. Şunların güzelliklerine bakar mısınız be?
Aynı kardelen abaları gibi.